Selamlar ve saygılar öncelikle hepinize bakışlar ve bugün sizlerle birlikte bu oyunda eğer yanarsam kaybediyorum ve bugün yanımda özel bir konuğum var. Kim? Öyle. Şimdi bugün sizlerle birlikte eğer treni çarparsam veya polis beni yakalarsa veya kaybedersem veya ölürsem video biter. Vay be. Nefesim hiçbir kesilmedi, evet kesildi. Aa! Polis bey beni yakalama, yakalama. Ne dediğini anlamadım. Bence de oy. Oo, müzik güzelmiş. O yeni görev tamamlanmış o zaman. Akura kuru. Ben şarkı söylemeyeyim. Akura kuru ne ya? Ne diyeceğimi bulamadım. Eğer var ya 2 dakika boyunca kaybetmezsem.